Meğer gözyaşı döktüğümüz ne kadar geri zekalılar varmış hayatımızda. Aşkım diye başladığımız, canımın içi, hayatımın nuru diye seslendiğimiz insanlara bir süre sonra geri zekalı, salak diye hitabetler başlatıyoruz. Bir arada belki birkaç dakika olabilmek için inanılmaz çabalar, inanılmaz feragatlar e, gösterdiğimiz insanlarımıza, ilişkilerimize, bu sevgilimiz olur, eşimiz olur, ailemiz olur ya da dostlarımız olur. Ama bir dönem sonra onlardan fersah fersah uzaklara kaçmak için neler neler yapmıyoruz ki, hem de hepimiz. Sonra kapı kapı dolaşıyoruz ve psikolog arıyoruz derdimize çare bulacak. Ya da psikologlara, psikiyatristlere gidip e, avuç avuç antidepresanlarla yaşadıklarımızı, yaşattıklarımızın farkına varmadan unutmaya gayret edip o ilaçlara e, müptela bir hale geliyoruz. Yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Sonra sosyal medyaya giriyoruz, Instagram'a, Facebook'a. Orada postlar arıyoruz. Yani derdimize derman olacağını düşündüğümüz Mevlana'nın sözlerini arıyoruz ya da duvar yazılarını arıyoruz. O da yetmiyor. Ayşe'yi, Fatma'yı, Ahmet'i, Mehmet'i arayıp ne kadar büyük mağduriyetler, ne kadar büyük travmalar yaşadığımızı saatlerce onlarla konuşup yazışıp yine dediğim gibi derdimize çare aradığımızı zannederek aslında derdimize dertler katmaya, derdimizi görmemeye, derdimizi çözememeye yönelik e, inanılmaz derecede kendimize darbeler vuruyoruz. Bunun ne zaman farkına varıyoruz? Yaşamsal deneyimimiz olgunluk seviyesine ulaştığı zaman. Hiçbir acı, hiçbir güzellik gibi sonsuza kadar sürmüyor. Her şey bir gün yarım kalıyor. Düşünsenize. Yarın için bir planınız var. Belki kuaföre gideceksiniz. Belki en yakın arkadaşınızın doğum günü var. Belki sizin evlilik ya da tanışma yıl dönümünüz var. Ama bugün öldünüz. Bakın, her şey yarım kaldı işte. Her şey yarım kalacak. Önemli olan tadında yaşamayı başarmak, satın almadan, kalıplaştırmadan ve kendimizi kendi dünyamızın tekeli altına sokmadan kendimizi özgür bırakarak yaşamayı başarmamız gerekiyor. Bugüne kadar yaptığım e, iş nedeniyle binlerce değil hatta on binlerce insanla e, sosyal görüşmeler gerçekleştirdim, seanslar gerçekleştirdim. İnanın en temel sorunlarımızdan bir tanesi kendi duygularımızı tanımıyor olmamız. Çünkü karşımızdaki insanları kendi kalıplarımız çerçevesinde tıpkı bir sanayi sitesindeki kaportacı gibi, tıpkı bir sanayi sitesindeki e, tornacı gibi tornanın içine e, koyup kalıplaştırmaya, bize göre yaşamalarını, bize göre seslenmelerini, bize göre ihtiyaçlarımızı, duygu ihtiyaçlarımızı gidermeyi e, sağlamaya çalışıyoruz farkında olmadan.
Ve karşımızda buna karşı e, karşı duruş gördüğümüz zaman, muhalif duruş gördüğümüz zaman ise değer görmediğimizi, sevilmediğimizi zannediyoruz. Ama oysa ki e, işin boyutu çok ama çok daha farklı. Ruhsal arkeoloji yapmayı bilmiyoruz. Nedir ruhsal arkeoloji? Ruhsal arkeoloji dediğim olay, gözünüzü kapatıp iç dünyanızda e, yolculuğa çıkmaktır. Kazımanız gerekiyor. Bildiğin kazmayı, baltayı alır gibi iç dünyanda, ruhsal anlamda e, bu durumda gerçekten gidip kazma, kürek alıp da kendinize kazımaya kalkmayacağınızı umuyorum. Ama e, ruhsal dünyadaki o kazı çalışmanızı tepeden tırnağa gerçekleştirmeniz, içinizde, duygularınızda, eğitiminizde, sosyal yaşamınızda, kültürünüzde ne kadar büyük eserlerin e, var olduğunu keşfetmeniz gerekiyor. Ve kendi eserlerinizi kendi vitrininize çıkartıp onları seyretmeniz gerekiyor. Bu sizin özgüveninizin de gelişmesine, duygu travmalarınızın çözülmesine bir anda fayda sağlayabilecek en etkili, en sihirli yöntemlerden bir tanesidir. Acıyı duygularımıza aşılayan bizleriz. Çekmek istediğimiz için çekiyoruz acıyı. Hiçbir duyguyu tatmin edemediğimiz için, geride bırakıp ileriye yürümeyi beceremediğimiz için. Dolayısıyla yürüme probleminiz var. Yani ruhsal yönde yürüme probleminiz var. Bunun alt nedenlerini de bulmanız gerekiyor. Bu da çok kolay. Bunu da kendi kendinize gerçekleştirebilirsiniz. İnsanların etrafınızda size hemen ya da sizin de etrafınızdaki insanlara yapıştırdığınız etiketleriniz vardır. Birine şizofren dersiniz, birine panik atak dersiniz, birine e, hiperaktif dersiniz. Çünkü toplum olarak bilmeden etiket yapıştırmayı o kadar seven bir e, milletiz ki aslında. Ve o yapıştırdığımız etiketler belki de kendimizde hissettiğimiz ama kendimizle yüzleşmediğimiz etiketlerdir. Belki şizofren dediğiniz e, yerine şizofreni mi demek istiyorsunuzdur. Belki panik ataktır diye teşhis koyduğunuz insanların yerine, çünkü psikologçuluk oynamayı da çok seven, dert dinlemeyi çok seven, e, profesyonel destek almak yerine ben on tane psikoloğa bedelim, bu kadar bir yaşam deneyimim vardır diyecek kadar, özür diliyorum ama ukalalık yapan, kibirlik yapan, çok bilmişlik e, yapan bir e, toplumdan da bahsediyoruz. Dolayısıyla yaşam sizin bildiklerinize, size görelerle değildir. Yaşam kendi iç dünyanızda biriktirmiş olduğunuz ya da biriktirmeyi başaramadığınız, ya dolu kutularınızdan ya da boş kutularınızdan kaynaklı size rehberlik ve navigasyonluk hizmeti veren bir trafik adımıdır aslında. O yüzden kendi iç dünyanıza dönmek, arınmak, silkelenmek, kendi eserlerinize kavuşmak ve kendi eserlerinize kavuştuğunuz zaman da Onları vitrinde insanlarla paylaşmak sizin takdir görme, e, duygu tatmini yaşama, e, değer görme, önemsenme gibi su gibi, ekmek gibi, hava gibi ruhun ihtiyaçları olan bu unsurları da yakalamanıza e, en büyük destek ve fayda sağlayacak yöntemlerdir. İşte bunun için YouTube kanalımı e, abone olup takibe e, aldığınız takdirde bundan sonra bu tür programların e, serisini de ve hatta konuklarımla birlikte uygulama yapacağım e, çalışmaları da oralardan izleyebilirsiniz. Unutmayın, çare sizsiniz, kendinizsiniz. Başınıza ne geldiyse hayatta, hangi tecrübeyi, hangi deneyimi, hangi hüznü, hangi acıyı, hangi ayrılığı, hangi ihaneti, hangi darbeyi yaşadıysanız yaşayın, bunun en büyük nedeni sizin farkında olmadan vermiş olduğunuz tavizler, duygu kanalınıza göre etmiş olduğunuz hareketler, tavırlar, duruşlar ve söylemlerdir. Dolayısıyla siz istediniz, onlar yaptılar. İnsan satın almak, duygu satın almak ya da sevilmek adına, sevgi ihtiyacınızı gidermek adına vermiş olduğunuz her taviz size inanılmaz derecede tehlikeli ve incitici bir silah olarak geri dönecektir. Dolayısıyla sevgi taviz vermek değildir. Sevgi esaret altına girmek değildir. Sevgi paylaşımdır ve paylaşımı e, yaratabilmek için duruşunuzu dikleştirmek, iç dünyanıza kavuşmak, iç dünyanızdaki eserleri ortaya çıkarmak ve kendinizle yeniden belki de ilk defa tanışmayı sağlamanız gerekiyor. Hepiniz sevgiyle, sevgimle kalın. Hoşça kalın.